Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir antrenmanımız var. Şile'ye gideceğiz. Ama Kadıköy'den gitmeyeceğiz Şile'ye. Bu sefer biraz değişik. Şile'nin orada gözlemeciler var. Oraya araçlarımızı bırakacağız. Oradan Şile yaklaşık yirmi yirmi beş kilometre. Oraya gidip geleceğiz. İki tur yapacağız. Yani antrenman yaklaşık doksan kilometre falan sürecek. Şu anda saat altı buçuk ve yola çıkıyoruz. Hava hala karanlık şu anda. Kış geldi tabi. Evet. Gidelim antrenmanımızı yapalım. Glorya'ya az kaldı. Evet arkadaşlar, geldik şimdi Şile'ye. Burada arabaları bıraktık. Şimdi buradan çok güzel bir yoldan gideceğiz. kırk beş kilometrelik bir parkur. Orada iki tur yapacağız. Böylelikle doksan olacak. Hadi bakalım. Aha, otobüs geliyor. Otobüs geliyor. Dikkat. <laughs> Çok güzel yollar gerçekten. Araç yok yani. Biraz soğuk ama. Yani montları falan giydik.
Tam Şile girişinden döndük arkadaşlar. Şimdi burası yirmi üç kilometre oldu. Aynen devam şimdi. Parkur çok güzel arkadaşlar gerçekten. Kesinlikle tavsiye ediyorum burayı. Çok az araba geçiyor. Ve iniş çıkışı yani hafif hafif iniş çıkış var. Öyle yokuş yok yani. Yani Gloria için süper antrenman yeri aslında. Ya o kadar güzel ki parkur. Ben biraz basmışım. Gruptan koptum. Ama şimdi nabızı düşürüp biraz grubu bekliyorum yavaş yavaş. Ama gerçekten parkur harika. İstanbul'dayız. Şile'ye doğru gidiyoruz aslında ama Şile otobanı değil tabii burası. Hiç kullanılmayan bir yol. Böyle sürekli böyle. Demin Iron Camp'teki arkadaşları da gördük. Onlar da daha erken gelmişler. Ara ara karşılaşırız. Şimdi ikinci turda gene karşılaşırız. Evet, grupta geldi. Bir kısmı tabii. Devam. Size şimdi çok ender görünen sahnelerden birini göstereceğim. İki tane Madon dokuz dokuz. İşte. Arkadaşlar rüzgara girmek böyle bir şey. Şu anda Cefe abi çok az, yüzde otuz az bir efor sarf ediyor. Ben şu anda geberiyorum tabii şurada. <laughs> Kenarda çekerken. Evet, ilk turu tamamladık. Şimdi bir tur daha. Ne güzel ya. Demin kamerayı sağlam alayım derken arkadaşlar kamerayı düşürdüm. Böyle otuzda giderken tak tak düştü, eyvah dedim. Ama maşallah güzel makineymiş. Bir şey olmadı. Evet, şimdi devam, grubu yakalayayım. Sanırım kameranın lensinde bir hafif bir hasar var. Artık gidince bakacağız ona. Kısmet. Kameranın lensi bozuldu diye vlog çekmeyi mi bırakacağız? Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, tam seksen nokta sekiz yani seksen bir kilometre falan oldu. Geldim şimdi. Şuralarda bir bakkal arıyorum aslında. Çikolatalı süt için. Direkt protein çünkü almayı unutmuşum yanıma. Var ya resmen kırılmış bu ya. Kırılmamış da şurası, tam şurasında bir sıkıntı var bakalım. Nasıl gözükecek? Bakın arkadaşlar, hani geçen fotoğraf çekmiştik ya trekte. Uzun diyordunuz. <laughs> Sen mi çok kısasın bak. Bu, bu da onun oğlu. Sami abinin oğlu bu da, bu da uzun. Ya bunlar uzun, kaç boy?
Abi doksan beş falan.
bir doksan beş yani. Ben çok kısa değilim. Ben de kısayım tamam, şey değil, uzun değil. bir yetmiş de bu de bir doksan beş bunlar yani. Ailece böyle bunlar.
Evet vallahi.
<laughs> Muhtemelen aynı kat ama geniş açı oradan giriyoruz. <laughs> Evet şimdi burada bir gözleme yiyelim artık. Neredelermiş? Afiyet olsun. Burada ekip antrenmandan sonra <laughs> böyle mene menemen menemenler devam. <laughs> Hadi afiyet olsun. İşte en keyifli zaman. Yorulmamış gibi yapın. <laughs> Evet arkadaşlar doksan çevirdik. Ama bu iki kız geldi. Bir de üzerine kaç kilometre koştun?
Ya yirmi dakika koştuk diyelim.
yirmi dakika. İşte bu brick antrenmanda böyle bir şey.
Evet.
Vallahi tebrikler arkadaşlar.
Süper geçti. Çok iyi antrenmandı.
Ama sıcak bir de ha.
Çok sıcak. Sıcağa kaldık.
Vallahi.
Kötü oldu. E, geç saatte çıkmanın şeyi dezavantajı biraz geçe kaldık.
Tabii tabii tabii.
Ama iyi.
Aynen. Şimdi de yüzmeye.
<laughs> E, yani eksik kalmasın.
<laughs>
O da eksik kalmasın yani.
Hayır. Gözleme yemeye.
Ha, gözleme menemen yiyin, çok güzel ya.
Sonuçta bunların hepsini yapacağız değil mi? Üçünü de.
Tabii tabii. Sürüşümüz bitti. Yemeğimizi yedik, menemen. Dört yumurta, bir tanesi sarı. Proteinimizi de aldık yani. Şimdi dönüş yolu artık saat on ikiye geliyor zaten. Yarın çok güzel bir koşu var. Puma'nın. Ona gireceğim. Peşinden de yüzmem var. iki bin metre. O işte. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah kamera kırılmamıştır. Düzgün gözüküyordur. Hadi. Yarın görüşürüz.
Artı otuz beş yaşta Türkiye şampiyonu olan Fatih Topçu burada. Çektiği videolarla ortalığı yer, yer yerinden oynuyor. Bütün triatlon sporunu etrafa insanlara tanıtmak için elinden gelen gayreti gösteriyor. Dün federasyon başkanımız tarafından da bir şiltle kendisine teşekkür edildi. Evet Fatih, biraz da sen konuş bakalım.
Teşekkürler.